Siz ne yapıyorsunuz abi? İşte Hamdi abi şey, şey bildiğin kenara yönlendir. Çocuklar burada yönlendir. Şimdi biz şey yapmıyoruz tabii. Bir tır bir tır. Çünkü işletmenin kendi faaliyeti var. Bu şekilde şey yapmıyoruz yani. Bir tır çünkü bir de şeye geldi şimdi. Bir yığılma varmış.
Evet efendim, şu anda Grand Gloria firmamızın deposundayız. Türkiye'de deprem mağdurlarımıza gönderecek, gönderilecek yatırımların toplandığı merkezdeyiz. Türk Yatırım Derneği bu yardım organizesini yapıyor. Bugün on Şubat iki bin yirmi üç Cuma, Romanya'da başta Bükreş olmak üzere değişik yerlerde, değişik mekanlarda Türkiye'deki deprem bölgesindeki mağdur insanlarımıza gönderilecek yat-, yatırımlar yapıyor.
Hamdi abi bir ekiple çeksene. Bizim ekip de dağılıyor.
Evet. Grand Gloria'nın ürünlerini görüyoruz. Evet başkan.
Ee, değerli, değerli arkadaşlarımız, e, birlik ve beraberliğimizin bugün çok anlamlı olduğunu gördük.
Ne ürünleri
Prahova'dan Cluj'a, e, Bükreş içinden dışına kadar tüm Türk şirketleri, Rumen şirketleri çok güzel bir kampanya oluyor. Pazartesi sabahından itibaren her gün bir tır çıkacak. Bunu belirtmek istedim size.
şu anda hazır ne kadar, kaç tırlık ürün var?
Şu anda iki tır hazır.
İki tır hazır.
Ancak Türkiye'den gelen bilgiye göre araç çıkarılmaması istendi. Pazartesi sabahında bir yığılma varmış. Ondan dolayı bunu bekletiyoruz.
Evet.
Pazartesi günü. Ondan sonra günlerde yüklemeler devam edecek. Herkes bu şekilde yollayabilir. Hepinize çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Türk Yatırım Derneği Başkanı Nazmi Doğan Bey'i dinledik. Başkan, ne ürünler var buraların içinde?
Şimdi çocuk maması ağırlıklı. Çünkü az miktarda ve pahalı bir ürün olduğu için ve çok bulunamadığı için hazır yemekler, konserveler, e, mutfağa hazır şeylerde sıcak yemekler yapılmak üzere temizlik setleri.
Hı hı.
Onun dışında Yine battaniye.
Evet.
Yani acil olan bütün her şeyi e, yapıyoruz. Pazartesi günü de hazır konserveler geliyor. Hemen açıp yenilecek şekilde. Bakın işte burada e, gayet tavuk.
Evet.
Yani şey yapmadan bakın, istersen yakından alalım abi. Yani hepsi gayet düz, düzgün, değerli paletlendirildi ve e, Türkiye'mize, insanımıza istifade edecek şekilde hazırlamaya çalışıyoruz.
Sevkiyata hazır halde ve şekli.
E, ikinci el giysi alamıyoruz biliyorsunuz. Onun dışında paketlenmiş her türlü ürünü, ısıtıcı, battaniye, yemek, çocuk bezi, çocuk maması ve temizlik seti olmak üzere bir miktarda içecek yolluyoruz.
Peki efendim, kolay gelsin.
Sağ olun. Ama çocuklar biraz daha şey olduğu için başkanım biliyorsunuz mama konusunda sıkıntı var.
Yok, Allah razı olsun. Bunlar çok.
Evet. Yani öbür tarafta da hazır şey.
Dünyanın sayılı markaları geldi şey değil.
Yarın da, yarın da Allah kısmet ederse e, provadan bir tır gelecek. Ancak onu işte pazartesi günü çıkanı onu alacağız. Çünkü bir değişim olmuyor, indiriliyor, bindiriliyor.
Tabii tabii tabii. Tekrar bir yapıyor.
E, gerçi işte şeyi bastıktan sonra
Allah razı olsun. Bakanlarımız
Allah razı olsun hepimizden.